Hanımlar, beyler, çocuklar, gençler ve siz değerli büyüklerimiz, T V sekiz ekranlarına Doya Doya Moda All Star'a hoş geldiniz.
Wow! Değişik bir açılış, hoş geldiniz.
Uğurkan abiden öğrendim.
Canım hoş, geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Gülşah diyeceğim ama ama Gülşah, Ruhi var.
Ruhi var bugün orada, gelecek birazdan. Ruhi konuşuyor.
Gülşah trafiğe takıldı, İstanbul'un azizliğine uğradı trafikte. Ama gelir, birazdan gelir bence. Öyle düşünüyoruz. Birazdan bir bakmışız Gülşah burada pıt diye oturmuş hiç çaktırmadan. Onun yerine geçeyim ben. Kızlar nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz?
Evet.
Ne kadar iyisiniz? Çok iyisiniz.
Evet.
Başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Evet,
Başlıyoruz.
Konseptimizi de söyleyelim.
Bugün konseptimiz
Gecenin yıldızı sensin.
Daha güçlü istiyorum. Bugün konseptimiz
Gecenin yıldızı sensin.
Yani şu demek oluyor. Bilerek sizden duymak istedim önden.
Sizler, Seray Hanım'sın falan.
Evet. Herkes teker teker kendi gecesinin yıldızı.
Evet.
Doğru değil mi? Evet. Bakalım o zaman bugün alışverişte neler yapmışlar kızlar. Görelim.
Modada seviyenin arşa çıktığı, tarzların kapıştığı, Türkiye'nin en tarz moda yarışması Doya Doya Moda All Star'da haftanın üçüncü gününe başlıyoruz. Şimdi modayla kalpleri ısıtacak, zevkleri coşturacak saatlere merhaba demek için yarışmacılarımızın yanına gidiyor ve yeni günün start düğmesine basıyoruz. Hanımlar günaydın.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Şahane.
İki gündür bomba gibi puanlarla gidiyorum, efsaneyim.
Evet, bugün Ferda Nur'un kırılma günü.
Bugün ikisini de devre dışı bırakacağım.
Çarş- Çarşamba günleri genelde patlama günü olur.
Bugün nasıl patlamayı düşünüyorsun?
Patlama.
Sağdan mı, soldan mı, üstten mi, nasıl?
Ee, patlamamayı düşünüyorum.
Patlama lütfen, biz de tüm ekipçe senin almanı istiyoruz. Bunun için çabalıyorum.
Senin istemenle olmuyor canım, merak etme. Sen kendi haline çabala. Önce şu şapkanla.
Sen benim şapkama sakın dokunma.
Kendi haline çabala.
Şapkası Lady D.
Yapma diyorum kızım.
Bugünün konseptini biliyorsunuz değil mi hanımlar?
Gecenin yıldızı sensin.
Bugün alışveriş için neredeyiz?
Pendik.
Gecenin yıldızı sensin konseptinde nereye gidiyorsunuz peki?
Bir müzik grubunun solistiyim. İlk single'ımız çıkıyor. Beraber ben de o gecenin yıldızıyım. Çünkü diğer arkadaşlarım erkek. Hepsi siyah giyecek. Ben de onların ortasında çıkacağım.
Kırmızı abiye mi giyineceksin?
Rengine daha karar vermedim.
Betül.
Benim ürünlerim en çok satanlar listesine girmiş ve bunun kutlaması var.
Ay.
Kendi malikanemizde bunun kutlamasına katılıyorum.
Ben bu konsepti yapmıştım dış ses.
Tamam.
Sen nereye gidiyorsun Ferda Nur?
Şimdi ben başarılı bir mankenlik kariyerimden sonra başarılı bir oyunculuk kariyerime geçiş yapıyorum. Bana bir başrol geldi.
Ee, ve filmin ilk galasına gidiyorum başrol olarak.
Hayaller, hayaller.
Özde.
Ben de Türkiye'de en çok izlenen dizilerden birinin başrol oyuncusuyum.
<laughs>
Ve dizimin final galası var. Final galasına gidiyorum.
Emel sen?
Şimdi beklenen büyük haber geldi dış ses.
Hangi haber? Senin
Hamileyim. Büyük bir davet veriyorum. Bebek kız mı erkek mi orada açıklayacağız.
Baby shower.
Baby shower.
Değil, cinsiyet partisi.
Baby shower demedim Davet dedim.
Cinsiyet partisi oluyor o da.
Genelde gündüz yapılmıyor mu bu organizasyonlar Emel?
Tatlım biz gündüz çalıştığımız için. Biz gece veriyoruz davetleri.
Mantıklı.
Yaren?
İstanbul Moda Haftası'nda baş mankenmişim. Ardından bir after party düzenleniyor ve o partiye katılıyorum.
Son olarak bir beni dinleyelim mi?
Bugün kendi sözüme gidiyorum. Yüzük takacağız artık sonunda.
Sıra geldi bütçenizi açıklamaya. Gecenin yıldızı sensin konseptinde bütçeniz tam tamına altı yüz T L. Pendik'teki iki saatlik alışveriş süreniz başladı.
Nasıldı Pendik bugün?
Şahane.
Yorucuydu. Yorucuydu.
Niye?
Hepimiz çok yorulduk.
Pendik yoruyor.
Yoruldunuz, gördük.
Evet,
Biz de gördük.
Evet.
Uzak çünkü.
Acayip.
Her yer uzak.
Ay şeye bak Yaren, gözüm takıldı. Ne kadar güzelsin bugün.
Ay, çok teşekkür ederim.
Kıyafetin için bir şey söyleyemeyeceğim ama sadece suratını söylüyorum.
Makyajı ve saçı.
Çok yakışmış.
Beğendiniz mi gerçekten?
Işıl ışıl duruyor.
Ben yaptım makyajımı.
Aferin.
O zaman başlayalım be.
Ayağına bak.
Başlayalım be.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım be.
Kim tutar seni?
Özdeciğim seni alalım.
Merhaba.
Merhaba Özde. Nasılsın?
İyiyim Umut Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İyiyim. İyiyimdir herhalde.
Yorucu bir alışveriş geçirdim ben de Umut Bey.
İzleyelim o zaman. İzleyip biz de görelim.
Günaydın Özde. Nasılsın?
Her zamanki gibi bomba gibiyim dış ses.
Dün nasıl geçti senin için? Jüriden kaç puan aldın?
Haftaya çok güzel başladım. Dün de devamını getirdim. on yedi puan aldım. Bu hafta biliyorsun ki ben de kırılma günleri olmaz. Tam gaz devam. Kolyeye çok yakınız.
Alışverişe başlayalım mı?
Başlayalım.
Yeah.
Günaydın. Yeni bir mağazaya girdik. Hemen göz gezdiriyorum.
Özde bugün seçeceği kombinle bakalım kolyeye gerçekten yaklaşabilecek mi?
Gecenin yıldızı mıyım yeterince dış ses?
Bu güzel elbise bütçen için uygun mu?
Bu dokuz yüz T L kadar bir şey, sekiz yüz elli de olabilir. Tam emin değilim fiyatından. Ama gerçekten içinde kendimi muhteşem hissediyorum. Sana söyleyecek tek kelimem.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Tabii ki o kadar güzel işlemeleri var ki bunun hakkının ben siyah stiletto olduğunu düşünüyorum. Ekstra bir renk katmayı düşünmem. Asaletini bozmam ve siyahla kombinlemeye devam ederim. Çünkü gerçekten yeterince işlemeli ve şık bir kıyafet.
Gözüne çarpan başka bir kombin var mı?
Bir şey daha var. Gidiyorum.
İki İkinci kombinini de merakla bekliyoruz Özde.
Uhu, ne kadar da asil bir elbise.
Aynadan gözünü alamıyorsun bakıyorum da.
Ama bir şey söyleyeceğim de ses. Hem çok romantik hem de çok şık bir dantel değil mi? Ki dantel çok risklidir. Kaliteli dantel çok önemlidir. Ama bence bizim jürinin beğeneceği dantel bu dantel.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Şimdi zaten üzerimde romantik bir elbise var. Romantik takılar tercih ederim. Boynumu boş bırakırım çünkü şu dantel detayları zaten yeterince burayı güzel gösteriyor. Saçımı mutlaka toplarım. Güzel bir modern bir arkada topuz ya da bir at kuyruğu. Güzel zarif bir küpe. Zarif sade bir çanta.
Elbisenin fiyatını da öğrenelim mi?
Fiyatı da elbisenin sekiz yüz elli T L. Belki bir takım indirimler olur bana özel.
Bu arada suyun bu haftanın başından itibaren düşük puan alması hakkında ne düşünüyorsun?
Suyun iki gündür puanlarının düşük olma sebebi tabii ki de terziye gidemiyor olması. Ben söylemiştim size, elinden telefonu alın, terziye alın, bakın ne oluyor diye. Dün yaptığı kombinde evet gerçekten çok güzel parçalar seçmişti, ayakkabısı olsun. Ama şöyle ki pul payet giydiğin bir gün bariz bağıran sarı bir çantayı moda kurallarını biliyorsan şayet zaten almazsın. Bu bir risk değildir, bu bir bilmemezliktir. Ben size söylemiştim dış ses, suyun yere çakılışı çok yakındır diye. E bu hafta da başladı. Gidiyorum.
Yeni bir kombinle geleceksen gidebilirsin elbette Özde.
Ya bir şey söyleyeceğim, çıldıracağım. Bu nasıl tatlı bir elbise ya. Bakar mısın?
Çok güzel görünüyorsun Özde.
Ya dış sesim, teşekkür ederim. Bence de çok güzelim. Vallahi mütevazi olamayacağım.
Bu elbisenin fiyatını da öğrenelim mi?
Bu güzel elbisenin fiyatı da çok güzel. bin iki yüz kadar.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Zaten yeterince açık bir renk olduğu için e, tabii ki içindeki ten rengi gibi bir çanta alırım ve yine ten rengi yüksek bir ayakkabı alırım.
Başka bir kombin denemeyi düşünüyor musun?
Eğer bir kıyafet var içine girebilirsem hemen sana da göstereceğim. Giremezsem artık kasaya doğru gidelim.
Gecenin yıldızı olmak için biraz daha uğraşman gerekiyor bence.
Selam. Üzerimde balık model bir elbise, yani etek daha doğrusu ve üstünde de kafes model bir straplez var.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Vallahi boynum boş olduğu için galiba bu sefer boynuma büyük bir aksesuar alırdım diye düşünüyorum. Tabii bütçem yeterse de size.
Bu elbise senin proporsiyonun için uygun mu sence?
Ya ben aslında uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim üst bölgem ince, şu bölgem bir tık kalın olmasına rağmen sanki böyle o belimin inceliği gözüktüğü için kötü durmuyor gibi geldi bana. Bu da bin iki yüz T L'ymiş.
Sanırım aklında bir kombin oluştu Özde. Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz.
Geldik hesaplaşmaya. Ne kadar elbisem? Normalde sekiz yüz elli lira, size dört yüz elli lira. Hey hey, Özde Karacan farkı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi nereye gidiyoruz? Gel biraz terzi bakalım. Belki bir terzi buluruz. Bakalım su gitmiş mi oraya, onu soralım. Çünkü malum biliyorsun kesin terziye koşacağı bir gün daha.
Madem bu kadar merak ediyorsun, en yakın terziye gidip soralım o halde.
Abicim merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldin.
Abi Subahar geldi mi bir şey diktirmeye?
Yo, gelmedi.
Bak bugün de yine sınıfta kalacağı bir gün daha. Terzi arıyorum da işte böyle gider nerede terzi var bir şey diktirir. Dedim acaba gelip sana diktirmiş mi?
Yok yok, gelmedi gelmedi.
Başka terzi bulursak oraya da bir soralım. Ama ben bir yandan da alışverişime devam edeyim.
Sen en iyisi kendi kombinine odaklan Özde. Ayakkabı seçimiyle başlayabiliriz işe.
Merhabalar. Şurada bir indirim reyonu vardı. Hemen oraya gidelim. Oradan buldum buldum.
Kombinlerin vazgeçilmezi olan platform tercihiyle Özde bizi yine şaşırtmıyor.
Bu kaç santimdir? on üç mü? Bu on üç olamaz. Bu rahat. on beş on altı bir ölç, ölçü yok mu? O on üç ise ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kombininde eksik olan parçaları öğrenebilir miyiz bu arada?
Ne eksiğim var? Ayakkabı, çanta, aksesuar. Kaç santimmiş abi? Tahmin ettim. on üç olamaz çünkü.
Bu ayakkabı elbisene uygun mu peki?
Neden olmasın? Platformlu bir ayakkabı arıyorum. Bu arada gerçekten ayakta da çok şık duruyormuş. Ve yüksek topuklu benim için önemli.
Karar verdin mi yani?
Bakayım daha yükseği var mı bunun siyah? En yüksek bu değil mi? Tamam ya, beğendim. Bir pazarlık yapalım. Belki düşerler bir şeyler.
Kasaya gidelim mi?
Kasaya.
Şimdi pazarlık yeteneğini ortaya koyma zamanı Özde.
Ya bir şey rica edecektim. Son yüz elli T L'm ve gerçekten bununla hem ayakkabı hem çanta hem aksesuar alacağım. Onun için ne olur bir tık bana indirim yapın lütfen. Gerçekten teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle vereyim hemen.
Zamanın azalıyor bu arada.
Tamam. Zaten bir şeyim de kalmadı. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Geriye sadece çanta ve aksesuar seçimi kalırken Özde önceliğini çantadan yana kullanıyor.
Hemen şuradan bakayım.
Nasıl bir çanta aradığını öğrenebilir miyiz?
Aslına bakarsan kıyafetim yeterince dantel olduğu için düz bir çanta arıyorum. Sadece önemli olan dokusu. Yani galiba deri bakacağım. Şurada mesela deri bir çanta var. Çünkü ayakkabım da deri.
Bize de gösterebilirsin seçtiğin çantanı.
Bunlar ne kadar abi?
Karar verebildin mi Özde?
Evet, verdim vallahi.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Geliyorum.
Abicim ne kadar yaparsın bana? otuz yap. yirmi liraya da aksesuar alayım ne olur. Al abim, ben bunu atayım çantama. Abi görüşürüz. Aksesuar kaldı. Merhaba. Hemen seçmem lazım. Şurada bir küpe beğendim. Acaba ne kadar? Bu ne kadar?
O kırk beş.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten. İlk defa takıya yirmi T L param kaldı. yirmi T L'lik küpeler hangileri?
Acele etsen iyi olur. Süren bitmek üzere.
Bir dakika, ben de yirmi beş liralık küpe seçerim.
Bu küpe ne kadarmış?
Aa, yirmi T L.
Hemen alıp çıkman gerekiyor Özde.
Bence de alıp çıkalım ya. En uygunu bu olacak sanki.
Ödeme yapmak için nereye gitmen gerekiyor biliyorsun değil mi?
Fişimi de rica edersen benim alışverişim bitsin. Kızların yanına gidelim, olmaz mı?